İlk albüm ve solo kariyerimi elde etmeden önce Atıf Yılmaz, rahmetli Atıf Yılmaz'la birlikte bugünlerde yükselen bir değer olarak gözüken bir film müziği konusunda ilk çalışmalarımı yapmıştım. Sevgili Atıf abi, Allah rahmet eylesin, o Türkiye'nin en önemli yönetmenlerinden birisidir ve bir döneme çok damgasını vurmuş bir yönetmendir. Alternatif bir yönetmendir. Hiçbir zaman piyasa yapma peşinde olmayan, çok böyle yer altında kalmış konuları işleyen, ezilen insanlara, toplum içerisindeki insanlara söz vermeye çalışan, ses vermeye çalışan bir yönetmendir. Onunla tanışmamız benim ev arkadaşım, tiyatro oyuncusu ev arkadaşım, aynı zamanda mimarlıktan da arkadaşımdır. Hüsnü Karşı'nın o filmin başrolünde oynaması vesilesiyle oldu. O zaman tabii ben İstanbul'da daha yeni mimarlık eğitimi alan bir genç mimar olarak varım ve profesyonel bir müzik yaşantısı var ama gece kulüplerinde bir yandan mimarlık eğitimi, bir yandan gece kulüplerinde sahne alma noktasındaydı. Benim daha ilk albüm çıkmadan önce benim ilk yayınlanan çalışmam olan Gece Melek ve Bizim Çocuklar isimli şarkımın filmin şarkısı olması anlamında ilk başlangıçtır benim için. Hatta o yıllarda o filmin müziği dışında rahmetli Kemal Sunal'ın da bir Bay Kamber isimli bir dizi prodüksiyonu vardı. Zaten iki kanalın olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Yani sadece iki televizyon kanalı var. O dizi de benim aslında ilk dizi müziği çalışmalarımdan birisidir. Ama o yıllarda maalesef film, Türkiye'deki film endüstrisi çok iyi bir noktada değildi. İnsanlar film izlemiyorlardı. Çok az film yapılıyordu. O nedenle devam edemedi. Yükselen değer pop müzik, Türk pop müziği ve işte o yıllardaki birbiri ardına çıkan albüm çalışmaları, müzik üzerine bir yükselen değer oluşunca ben uzaklaşıp film müziği konusunda solo çalışmalara yönelip ilk albüm çalışmam ve bugüne kadar gelen albüm çalışmalarımla apayrı bir kariyer edinmiş oldum. Daha çok solo çalışmalarımı yayınladığım yıllarda sevgili Mustafa Altıoklar'ın İstanbul Kanatlarımın Altında filmiyle zaten çok takdir ettiğim bir yönetmendi.
O çıkış noktasında o da kendi adına protest ve çok önemli bir filme imza atmıştı o yıllar için. Zaten çok beğenerek takip ettiğim bir yönetmenin günün birinde benimle çalışmak istemesi çok benim için önemliydi. Seve seve kabul ettim. Banyo çok kompakt ve basit çözümlenmiş, minimal çözümlenmiş ama fikir olarak çok güzel bir fikirdi benim için. Ve özgür çalışabildiğim her yönetmen ve her filmde ben seve seve zaten var olmaya çalışıyorum. Anlat İstanbul tabii böyle çok özel bir projedir. 5 ayrı yönetmen, 5 ayrı konseptten oluşan ve bunların birleşmesinden oluşan bir yapıdaydı. Farklı 5 tane hikaye ve 5 ayrı yönetmenin anlatım tarzı söz konusuydu. Ama tek bir müzisyen <laughs> vardı. 5 yönetmenle birlikte tek bir müzisyenin çalışması kadar zor bir şey olamaz. Çünkü onların ayırmaya çalıştıkları şeyi benim müzik olarak bütünleştirmem gerekiyordu. 5 farklı bakış açısı, 5 farklı kamera açısı, 5 farklı anlatım dili. Ama aynı müzisyenden bu kadar farklı 5 ayrı anlatımın da yakalanması söz konusuydu. Önemli bir matematik oluşturmam gerekiyordu Anlat İstanbul'da. Nitekim çok güzel oldu. Çok kısa süre içerisinde tamamlandı ama çok gişe filmi denemeyecek kalitede çok özgün, hoş, dönemi için, yayınlandığı yıllar için birçok ilki içinde barındıran, örnek olmuş, prototip olmuş bir filmdir Anlat İstanbul. Orada da yer almaktan, imzamın olmasından çok mutluyum. Ruhu olmayan bir insan vücudu gibi bakıyorum. Çünkü sonuçta film görsel bir sanat dalıdır. Görsel imgeleri barındıran, içerisinde görüntü yönetmenliği gibi, yönetmenlik gibi, sanat yönetmenliği, production design gibi, kostüm design gibi birçok görsel sanatı içinde barındıran bir ağırlıkta sanat dalıdır. Ama ortaya çıkan bu görsel sonuç ve sanatların birleşimi müzik sanatı dediğimiz kulakla, kulak organımızla bağlantılı bir sanatla birleşince ortaya bambaşka bir sonuç çıkıyor. Bu anlamda ben bir ruh üflemek gibi bakıyorum aslında bir insan vücuduna, bir bedene, oluşturulan, topraktan, çamurdan oluşturulan bir vücuda yine ilahi olduğunu düşündüğüm bir kavramla, müzikle, sesle, çünkü anne karnında ilk oluşan yetimizdir her canlı için. Önce kulak oluşur, yani duymaya başlarız önce, görmeye başlamadan önce. Sesler beynimizin içerisindeki düşünce sesimize kadar aslında her biri birer sestir, sesin karşılığıdır.
Ve film için müziğin ve sesin önemi bu anlamda bir bedene ruh vermek, can vermek gibi algılıyorum. Ve yaptığım film müziklerinde olsun, dizi müziklerinde olsun, neticede ben müzisyenim ve film müziği ya da şu müzik, bu müzik diye ayırmak istemiyorum. Ben neticede müzik yapıyorum. Kullandığım birçok dizi ve filmlerdeki müzikler de zaten benim önceki yıllarda yaptığım albümlerimden seçtiğim çalışmalardır. Ama film müziğinde önemli olan o sahneyle, o anki sahneyle olan uyum ve senkronizasyondur. Senkronizasyon zaten film müziği demektir. Sesle görüntünün doğru şekilde ve match etmiş bir şekilde gidebilmesi noktasında yakalayabiliyorsanız eğer çalışmayı, bu gerçek bir film müziği olmuş oluyor. Yoksa öteki türlü dünyanın en güzel şarkılarını koyun o sahneye, o sahneye uymuyorsa, uygun değilse o müziğin için film müziği demeniz çok geçerli olmuyor. Bu nedenle ben her çalıştığım projede kare kare, senkron bir şekilde kendi ellerimle müziği yerleştiriyorum. Yerleştirmesem bile o sahne için özel olarak besteliyorum. Bir filmi izlediğiniz zaman onun belli noktalarında sözlü bir müzikle karşılaşırsınız. Ya da son jeneriğinde bir işte en yazıların aktığı, hiç görüntünün olmadığı bir sahne olduğu için müziğin en yoğun yaşandığı noktalar olur. Ya da filmin içerisinde ilk başlangıcındaki jenerik de öyle. Eğer yazıları izletiyorsanız film müziğin komplikasyonu yüksek olması gerekir. Genelde o nedenle jeneriklerde daha çok sözlü müzikler, özellikle son jenerikte sözlü müzikler kullanılır. Ama son dönem dünya sinemasında sahne, filmin içerisinde çok müzik altı boşluklar oluşturuluyor. Yani müzikle senaryonun değil de müzikle görselliğin bir arada yürüdüğü çok özel anlatımlar o da oluşmaya başladı. O nedenle normal albümlerde dinlemeye çalıştığımız, dinlediğimiz, alıştığımız sözlü müzikler film içerisinde çok fazla yer alamıyor tabii ki. Çünkü orada başka elementler de var. Oyuncular, oyunculuk var, ışık var, kamera hareketleri var, senaryo var. O nedenle siz orada zaten istediğiniz kadar çok böyle sözlü müzikleri kullanamazsınız. Çok şey olmaz ama daha çok instrumental müzikler. Ama o instrumental müzikleri de kanal kanal o sahne içerisinde yayarak kullanmak. Yani olay orada akıyor ama bağımsız bir şekilde akan bir müzik gibi değil.
O müziğin içerisindeki elementleri o sahneye göre uyarlayıp yerleştirmek gibi bir teknik uygulanması daha mantıklı olur. Tabii bunu bir müzisyenin yapması söz konusu olabiliyor. Yani siz bir yönetmen olarak CD'den seçip o müziği kanal kanal kullanamayacağınız için blok olarak kullanabilirsiniz. Ama bunu bir müzisyen yaparsa o müziğin kanal kanal elementleri elindedir ve onları alır o sahneye istediği gibi yerleştirir ve bu bir tam senkron oluşturur. Bunlar artık sanırım mesleki sırlar olmaktan da çıktı <laughs> anlattıktan sonra. Benim Gece Melek ve Bizim Çocuklardan sonra solo bir kariyerim başladı. Yerine Sevmem, Python, Üstüme Basıp Geçme, Tutunamadım albümü gibi iki solo albüm çalışmam yayınlandı ve o yıllarda liste başı oldu bu çalışmalarım. Daha sonra ben farklı bir müzik anlayışına yönelme düşüncesine girdim. Çünkü o yıllarda yurt dışında dijital devrim yaşanıyordu. İşte cep telefonları çıkmaya başlamıştı, kompütürler çıkmaya başlamıştı falan gibi. Bu müzikte de çok böyle oldu. Dijital bir müzik anlayışı başladı. Trip adında bir albüm yayınladım 97 yılında. Bu dünyada bile yeni oluşmaya başlayan bir müzik akımıydı. Björk'ün, Portishead'in, Tricky'nin, Massive Attack'in ya da Depeche Mode'un daha yeni yeni yapmaya başladıkları müziğin benim işte Türkiye'de yapmam gibi bir şeydi karşılık olarak ve bu elektronik müzik bilgisinin ardından ben 2000 yılında geleneksel olanla, etnik olanla elektroniği birleştiren bir kavram atmak istedim ortaya. Çünkü Amerika'da kuleler yıkılmıştı, savaş ortamı söz konusuydu, medeniyetler savaşı gibi. Bu medeniyetler arası savaşı yok edecek olan şeyin yine sanat olduğu düşüncesiyle ben zıt olduğu düşünülen müzik anlayışlarını bir araya getirebilirsem insanların içerisinde dünya üzerinde bir sempati oluşacağını düşündüm. Kültürler birleşip barışabiliyorlarsa bir müzik içerisinde bir araya gelebiliyorsa insanlar da bir arada olabilirler. Birbirleriyle tam tersine aslında birbirine farklı kutuplar birbirlerini itmezler, çekerler. Yani artı kutupla eksi kutup, mıknatıslar birbirini çekerler. Neden ayrıştırılmaya çalışılır o zaman birbirini çeken bu kutuplar? Fizik kurallarını zorlamaya çalışmak tabii ki savaşların çıkmasına yol açıyor. O nedenle Etnotronik ve devamında da Etnotronics'in yeni bir müzik anlayışı olarak 14 ülkede yayınlanması, bir yandan da film yönetmenleri ve film yapımcılarına özel olarak ulaşmış olması bu albümün dünya üzerindeki. Benim Amerikalı bir yönetmenle, adı Paxton Winters, onun ilk filminde buluşmamı sağlamış oldu. Türkiye'de geçen bir film.
Bahsettiğim Etnotonic albümünü dinliyor ve oradaki müzik anlayışı, oradaki parçalardan filminin kurgusunu da kullanıyor ve orijinallerini yapmam için, yeni orijinal filmim için yapmam için benimle bir araya geldi. Ben seve seve kabul ettim. Sonra film müziklerini tamamladık. O yıl içerisinde Los Angeles'ta 2002'de IFP Film Festivali'nde birinci oldu. Helsinki'de birinciliği oldu.